Son iki videoda diyafram öncelikli ve enstantane öncelikli çekim modlarını öğrendik. Peki I S O öncelikli çekim modu yok mu? Var. Program modu. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Özellikle tam otomatik çekim modundan çıkıp yavaş yavaş kontrolünü eline almak isteyenler için harika bir başlangıç modunu beraber deneyimliyor olacağız arkadaşlar. Program öncelikli çekim modu. Neydi mottomuz? Zorlaştırmıyoruz, kolaylaştırıyoruz. Bu videoyu izlemeden önce lütfen zaman ayırıp açıklama bölümüne koyduğumuz içerikleri sırasıyla izleyin arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarımızı daha bilinçli uygularsınız böylelikle. Program öncelikli çekim modu tam otomatik çekim modu ile kıyaslanır genelde. Biz de uygulama esnasında gerçekten benzer işlevleri var mı görüyor olacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız diyafram öncelikli modda I S O ve diyafram değerini biz giriyorduk. Kamerada ortam ışığını ölçerek bize enstantane değerini otomatik veriyordu. Enstantane öncelikli modda ise tam tersi. Enstantane ve I S O giriyor, diyafram değerini kameramızın kontrolüne bırakıyorduk. Program modunda bu kez I S O değerini manuel giriyor ve diyafram ile enstantanenin kontrolünü kameramıza bırakıyoruz. Diyafram kadranı ile oynadığımızda değişen diyafram değeri ile birlikte enstantane değeri de otomatik değişiyor. Program modu tam otomatik, diyafram öncelikli ve enstantane öncelikli modlar arasında yer alan bir geçiş modu gibi aslında. Dış mekan gündüz saatlerinde I S O yüz, ışık azaldığında iki yüz dört yüz ve ışık iyice azaldığında ya da sahnede hareketi dondurmak için kısa perde süresi gerektiğinde I S O sekiz yüz ve yukarısı şeklinde değerlerle bir başlangıç yapabilirsiniz. Diyaframa bağlı olarak hesaplanan enstantane değeri elle çekim sınırının altına düşerse tek yapmanız gereken elle çekim sınırını elde edene kadar I S O kadranından I S O değerini yükseltmek. Gelelim full otomatik mod ile arasındaki farklara. Full otomatik modda müdahale edebildiğimiz ayarlar genelde şunlar. Zoom lenslerde odak uzunluğu, motor modu ve görsel kalite. Bazı kameralarda farklılık olabilir. Hızlı ayar ekranına baktığımızda hangi ayarlara müdahale edebildiğinizi görüyorsunuz zaten. Program modunda ise şu işlevlere müdahale edebiliyoruz. bir. I S O. Full otomatik mod I S O'ya müdahale ettirmez. P modunda ilk ayar olarak siz giriyorsunuz bu değeri. iki. Post telafisi. Önemli farklardan biri post telafisi. Bu özelliği diyafram ve enstantane öncelikli modlarda da kullanabiliyoruz biliyorsunuz. Biraz daha parlak veya daha koyu bir fotoğraf istediğimizde post telafisiyle bunu sağlayabiliyoruz. Bu işlemi enstantane kadranını çevirerek yapabiliyoruz. üç. Beyaz dengesi. Özellikle JPEG formatta çekiyorsanız ki yeniyseniz muhtemelen JPEG çekiyorsunuzdur. Gün doğumu veya gün batımı zamanlarında daha doygun tonlar almak için bulut veya tercihe göre diğer seçeneklere yönelebilirsiniz.
Bunun dışında genelde otomatik beyaz dengesinde bırakıyoruz. Aksi takdirde fotoğrafın genel renk hakimiyeti doğal yansımayabilir. dört. Otomatik netleme. Diğer önemli fark otomatik netlemede. Full otomatik çekim modu netlemeyi önde, daha doğrusu kameraya yakın duran nesneye yapıyor. Oysa bazı kompozisyonlarda ön bölgede sığ alanlar oluşturmak ve orta bölgede bulunan nesneyi net almak isteriz. Program modunda istediğiniz yeri netleme imkanınız var. beş. Fotoğraf stilleri. Bu stiller özellikle JPEG formatta çekim yaptığınızda etkisini gösteriyor. Manzarada L seçtiğinizde daha doygun tonlar, portrede P seçtiğinizde daha homojen bir cilt tonu alabiliyorsunuz örneğin. altı. Işık ölçüm modları. Bu modlara ayrı bir video gelecek. Şimdilik detayına girmeyelim ama kısaca şunu söyleyebiliriz. Post telafisine alternatif ayarlardır bunlar. Işık ölçüm modlarıyla kameramıza ne miktarda ışık almak istediğimizi ve ışık ölçümünü nereden yapmak istediğimizi söylüyoruz. Ve yedi. Dahili flash kontrolü. Kameranızda dahili flash varsa tam otomatik çekim modunda sinir bozucu şekilde otomatik açılıveriyor. P modunda kapatabiliyorsunuz. P modu hem diyaframı hem enstantaneyi otomatik değiştiriyor dedik. Peki sahnede hareket varsa ve kamera ışık ölçümünü yaparken elle çekim sınırının altında kalan uzun bir perde süresi belirlerse ne olacak? Sonuç üzücü olabilir. Yani hareketli konu net çıkmaz. Bu durumda hızlı bir perde süresine ulaşana kadar diyafram kadranıyla diyafram açmak ve I S O kadranıyla I S O yükseltmeniz gerekir. Buna program kaydırma diyoruz. Ya da fonda sığ bir alan istiyorsunuz ama kamera kısık bir diyafram belirledi. Bu durumda sığ bir fon alamazsınız. Peki çözüm ne? Yine program kaydırma özelliğini kullanarak diyafram açacaksınız. Kısacası program kaydırma özelliği ile çekeceğiniz fotoğraf türüne göre enstantane ve diyafram kontrolü sağlanabiliyor. Gün içinde dışarıda hobi amaçlı şehir, sokak, mimari veya manzara çekimleri yapacaksanız ki bu saatlerde ışığımız yeterli oluyor, bu modu tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Enstantane ve diyafram ayarlarına odaklanmanız gerekmiyor. Sadece kompozisyona kafa yoruyorsunuz. Özellikle gündüz vakti ışığın bol olduğu zamanlarda fotoğraf çekecekseniz, özellikle mimari ve sokak fotoğrafları, program modunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. I S O yüzü alıyorsunuz. Makine sizin için enstantane ve diyaframı kendisi giriyor. Şimdi Valide Sultan Camii'ndeyiz. Bir iki tane fotoğraf çekelim isterseniz. Bakalım neler çıkacak. Şimdi Valide Sultan Camii'ni böyle kuş bakışı bir açısından çekelim arkadaşlar. P modunda çekim yapacağız yine. Tabii ki makineye şu anda biz P modunda çektiğimiz zaman makine bize çok aydınlık bir görüntü verecek. Çünkü hava da bayağı bir patlak. Burada ne yapacağız? Pozlama telafisini kullanacağız. Enstantane ile birlikte fotoğrafımızı koyultabileceğiz arkadaşlar.
Bu tarz havalar çekim modları için gayet uygun. Sadece kompozisyona yüklenebiliyoruz. Enstantane diyaframı düşünmüyoruz bazen. Ama burada araç izi almak istiyorsam mavi saatte tabii ki tripod da kuracağım. Ne yapmamız gerekiyor? Manuel modda fotoğraf çekmemiz gerekiyor. Şimdi mavi saati bekleyeceğiz. Araç izlerini alacağız. O fotoğrafları da size göstereceğiz haftaya. Kapalı yerlerde ışık azsa ya da dış mekanda hava kapalıysa standart olarak girdiğimiz I S O yüz iki yüz değerleri size uzun bir enstantane hesaplar muhtemelen. O zaman da enstantane bir bölü ellilere gelene kadar hem diyaframı biraz açın hem de I S O yükseltin. İkinci seçenek ise tripod. O zaman uzun enstantane sürelerinde de çekim yapabilirsiniz. İç mekan çekimleri yaparken eğer ki böyle loş ortamlarda varsa arkadaşlar mutlaka I S O'yu yükseltin. Diyaframı da açmayı unutmayın tabii ki. Daha güzel fotoğraflar alacaksınız. Nuruosmaniye Camii'ndeyiz arkadaşlar. Çok güzel ışık hüzmeleri var. I S O'yu iki yüz elliye alacağım. Bu da yeterli gelecek. Geri kalan bütün ayarları makineme bırakacağım. Bakalım nasıl fotoğraflar çıkacak. Bu modu kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı durumlar var. Örneğin sahnede koyu yani gölgeli ve parlak alanlar fazlaysa kamera hatalı bir pozlama yapabilir. Bu durumda post telafisini kullanabilirsiniz. Vizörünüz elektronikse zaten ön izlemesini deklanşöre basmadan önce görüyor olacaksınız. Laleli Camii'ndeyiz arkadaşlar. Şöyle güzel de bir girişi var gördüğünüz gibi. P modunu kullanmanın biraz zorlukları var, hataları oluyor. Onlardan bahsedelim birazcık size. Şimdi dinamik aralıkta görüyorsunuz. Eğer makineye kontrolü bıraktığımız zaman eğer ki yukarıyı baz alırsa aşağısı ne oluyor? Karanlık kalıyor. Aşağıdan ölçüm modunu alırsa da yukarısı patlak çıkabiliyor. Böyle durumlarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Pozlama telafisini kullanıyoruz. Hemen gösterelim.
Gelelim hareketli konulara. Hareket enstantane ile ilgili biliyorsunuz. Çok hızlı hareket etmeyen portrelerde bir bölü ellinin üzerindeki değerleri baz alabilirsiniz. Tel lensle çekiyorsanız iki yüz milimetre gibi, o zaman en az bir bölü iki yüz olmalı. Evet, şimdi P moduyla otomatik modu arasında tabii ki büyük bir fark var arkadaşlar. Eğer ki P modunda çekim yapıyorsak özellikle portre çekimlerinde A F noktalarını kullanabiliyoruz. Ama otomatik çekimde bunu yapamıyoruz. Önde nesne varsa otomatik çekimde direkt ön tarafı netliyor. Bu da kötü bir durum. Hemen örneklendirelim. Kapalı Çarşı Zincirlihan'dayız. Çok da güzel bir atmosfer var görüyorsunuz. Tarihi yansıtıyor adeta. Şimdi genelde program moduyla otomatik mod kıyaslanır. Ama bence alakası yok arkadaşlar. Hemen örneklendirelim. Sol taraf görüyorsunuz çok aydınlık. Sağ taraf ise karanlık. Otomatik modla çekim yaparken biz müdahale edemiyoruz kameraya. Ama program modunda müdahale edebiliyoruz. Şimdi size hemen onu göstereceğiz. Karanlık alanları istediğimiz gibi açabiliyoruz. Hemen örnekle gösterelim. Evet. Otomatik modda görüyorsunuz. Sadece bana netlediğim alanı A F'lerle de oynayamıyorum. A F noktalarıyla da oynayamıyorum. Bastığım zaman sol tarafı netliyor açık olduğu için. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Karartamıyorum, açamıyorum ama program moduna geçtiğim anda bakın pozlama telafisi çıktı hemen. İstediğim gibi sağ tarafı da açabiliyorum. Açıldı. Üstelik bunu raw çekerseniz arkadaşlar o dengeyi de düzenleme programında çok kolay kurabilirsiniz. Raw çekin mutlaka. Genelde soruyorsunuz hocam ışık ölçüm modlarını nerede kullanıyoruz diye arkadaşlar. Işık ölçüm modlarını her yerde kullanabiliyoruz ama yarı otomatik çekim modlarında kullanıyoruz biliyorsunuz. Şimdi biz burada bir ters ışıkta bir deneme yapalım. Ama her ışık koşulunda çekim modlarında değişebiliyor arkadaşlar ışık ölçüm modları. Biz şimdi burada ters ışıktayız. Gelin hep beraber deneyelim. Evet, ölçüm modlarına geldim. Bakın şimdi ters ışıktayız. Kısmi ölçüm modunda karardı. Nokta ölçümünde çok az daha karardı. Evet, merkez ağırlıklı ortada da her tarafı açtı. Tabii bu ışık şartları her ortamda değişebilir. Bunları kullandıkça tecrübe edip öğrenebiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım.
Diyafram öncelikli, enstantane öncelikli veya program. Hocam sizce hangisi kullanışlı? Bunun cevabı sizde arkadaşlar. Ama çekeceğiniz fotoğraf türü burada belirleyici bir faktör. En azından bunu söyleyebilirim. Sahnede hareket varsa ve harekete odaklanmanız gerekiyorsa enstantane öncelikli, sahne sabitse ve alan derinliği önemliyse diyafram öncelikli moda yönelmenizde yarar var. Bu iki bileşen belirleyici değilse P moduyla devam edilebilir. Üçüyle de pratik yapın derim. Bu konuyla ilgili son sözümüzü haftaya söyleyeceğiz. Hepsinden önce enstantane, diyafram ve I S O bileşenlerinin çalışma prensibini iyi anlamalısınız. Önceki videolarda örneklerle anlattık. Doğru değerlere girme konusunda tecrübe edinmeniz gerekiyor. İlk etapta kompozisyon kaygınız olmasın. Sadece değerler değişince nasıl fotoğraflar elde ediliyor onu test edin. Sonraki içerikte manuel çekim moduyla devam edeceğiz arkadaşlar. M modunu öğrendikten sonra aslında üç içerikte anlattığımız yarı otomatik çekim modlarına gerek olmadığını anlayacaksınız. E hocam o zaman neden direkt M modunu anlatmadınız ki? Çünkü birçok dostumuz yarı otomatik çekim modlarına alışmış gördüğümüz kadarıyla. E en azından doğru kullansınlar dedik. Ama haftaya kurtaracağız sizi bu alışkanlıktan. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basabilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle.